Prostat kanserine de geleceğim ama öncesinde idrarda kan gördüğümüzde ne düşünmeliyiz?
Evet. Evet, idrardaki kan evet çok önemli.
Onu sormak istiyorum. O önemli değil mi? Hı hı.
Doktorlar genelde en kötü düşünür.
Hı hı.
Aslında idrarda kan basit bir enfeksiyonda da karşımıza çıkabilir ama biz genelde kötü düşündüğümüz için kötüden hastayı korumak için, kötü şeyi tedavi etmek için öncelikle aklımıza kanserler gelir.
Hı hı. Hı hı.
Yani idrar yollarında böbrekten mesane, prostata kadar, penise kadar yolda bir yerde bir tümör olması ilk aklımıza gelen şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bazı enfeksiyonlar bunu yapabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama sonuna kadar, açıklayana kadar sebebini bir tümörü düşünmemiz gerekir.
Hı hı. İlk olarak tümörü düşünüyorsunuz.
Hele sigara içen bir hastaysa, ailesinde mesela prostat kanser riski varsa hemen tümör düşünmemiz gerekir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani sonuna kadar genetik, hele prostat kanseri, mesane sigarayla çok ilgili.
Hı, ki kanser de genetik bir şey zaten değil mi? Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sigara içen 50 yaşında, 50 üstünde bir hasta idrardan kan geliyor. İlk aklımıza neredeyse mesane gelir.
Hı hı.
En sık olmasa bile mesanede bir şey olmamasını ya da böbrekte reddetmemiz lazım.
Hı hı. Şimdi prostat ilerleyen yaşla beraber hormonların da etkisiyle büyüyor biliyoruz ama bu korkutuyor, değil mi?
Evet. Korkutması lazım zaten tabii.
Hı hı.
Önlem alınmazsa ciddi sorunlar yaratabilir.
Hı hı. Ne gibi sorunlar yaratır hocam?
Şimdi prostatın iki tür hastalığı var. Birisi prostatın iyi huylu büyümesi, bir de prostatın kanseri.
Hı hı. Hı hı.
Prostatın iyi huylu büyümesi çok sık bir şey. Yani 90 yaşına gelsek herhalde %90'ımızda olacak bu.
Hı hı.
Önüne katarakt gibi mesela önüne geçilemeyen bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Prostatın iyi huylu büyümesi idrar şikayetleri yapar erkekte. Bunlar nedir? İdrar yaparken zorlanma, çatallanma, sık idrara gitme, idrarını tam boşaltamama, tazyik azalması, damlama, gece idrara kalkma, sık sık idrara gitme, acil idrar hissi, hatta idrar kaçırmaya kadar giden, tedavi edilmezse böbrek yetmezliği bile yapabilecek tablolar çıkarttık karşımıza.
Hı hı. Hı hı.
Bu hastalar daha, daha erken gelir doktor karşısına.
Hı hı.
Uygun çok güzel tedaviler var. Ağza ilaçlar, olmuyorsa endoskopik dediğimiz lazerle ya da kazıma yöntemiyle tedaviler var. Bu prostatın iyi büyümesi.
Hı hı.
Prostatın kanseri ise Amerika istatistiklerine göre 8 erkekten birinde görülmesi beklenen bir sorun.
Hı hı.
Erkeklerin korkulu rüyası.
Evet.
Kadınların memesi gibi belki, meme kanseri gibi.
Evet, evet, evet.
Bu da erkeklerin korkulu rüyası.
Hı hı.
Aslında korkulacak bir şey yok. Yani bazı hocalarımız kanser olacaksan prostat kanseri ol der mesela. Çünkü büyüme hızı çok yavaş. Erken evrede tedavi gördüğümüz zaman bazen tedaviyle vermiyoruz. Bir süre takip ediyoruz.
Hı hı.
Ve erken evredeki tedavisi çok yüksek derece kansersiz 15 yıl %95'lere varan kansersiz sağ kalım oranları vermekte.
Hı hı. Zaten hep denir ya kanserde erken tanı çok önemlidir diye.
Tabii hepsinde, evet kesinlikle.
Peki prostat kanserinde erken tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Erken tanı taramayla konuyor. Nasıl taranıyor? Kanda PSA denen bir maddenin bakılması ve parmakla rektal muayene.
Hı hı. Hı hı.
Parmakla muayene.
Hı hı. O şekilde tanıyı koyuyorsunuz.
Evet. Bu günümüzde en sık PSA yükselmesiyle geliyor hastalar.
Hı hı.
Gördüğümüz hastaların çoğu PSA yükselmesinden geliyor ve bunların çoğu erken evrede, geç evrede gelen artık idrarını yapmakta şikayetler yapan hastayı çok az görüyoruz artık bu tarama yöntemleriyle.
Peki hocam, büyüme ile kanser arasındaki belirtiler aynı mı? Yani ikisi arasındaki fark ne tam olarak? Yani bir hasta kanser olduğunu nasıl düşünmeli, nasıl fark etmeli ki hemen doktora başvurup erken tanı konulabilmeli?
Şimdi bu şikayetler olan bir erkek ilk önce aslında prostat büyümesini düşünmeli.
Hı hı.
Çünkü kanserin belirtileri aslında daha az. Bu şikayetler prostat büyümesinin şikayetleri.
Hı hı. Hı hı.
Kanser dediğim gibi daha çok kan tahlili ve muayeneyle koyuyoruz tanısını.
Hı hı. Hı hı.
Yani zaten 50 yaşından sonra erkeklere yılda bir muayene, parmakla muayene ve PSA testi önerilmekte.
Hı hı.
Ailesinde risk varsa amca, dayı, baba, dede, dayı da anne taraftan da geçiyor çünkü genetik olarak.
Hı hı.
Varsa 40 yaştan sonra, zencilerde 40 yaştan sonra, çünkü zencilerde daha az ilerlediği söylem gösterilmiş.
Hı hı. Hı hı.
40 yaştan sonra diğer erkeklerde risk faktörü olmayan, ailesel risk faktörü olmayan erkeklerde ise 50 yaştan sonra parmakla muayene ve PSA testi.
Hı hı.
Şikayeti olsun olmasın.
Hı hı. Mutlaka yaptırması gerekiyor.
Yaptırılmıyor. Evet.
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 Hocam peki kimler dedi ki şimdi evet genetik faktörler çok önemli. Bu kişiler zaten risk altında, eğer aile geçmişinde bir kanser hikayesi varsa kişilerde tekrarlayabiliyor. Diğerlerinde de.
Oluşabiliyor. Evet, doğru.
Evet.
Geçti.
Peki bunun dışında başka kimler risk altında?
Çevresel faktörler önemli. Prostat kanserinde çevresel faktörler önemli.
Hı hı.
Bir çalışma şunu göstermiş. Japonya'da aslında nadir bir prostat kanseri. Onlarda mide kanseri daha sık. Çünkü yedikleri tütsülü yemeklerden dolayı.
Hı hı. Evet.
Ama Japonya'da Amerika'ya göç eden Japonlarda, Amerika'daki yaşayan Amerikalılar gibi kadar prostat kanseri sıklığı rastlanıyor. Yani bu gösteriyor ki beslenme ve genetik diyetsel faktörler de en az genetik kadar önemli. Bu Amerikalılar ne yiyor ona bakalım bir. Hep böyle fast food, hamburger, yağlı kızarmış şeyler.
Hı hı. Hı hı.
İşte bunlar iyi değil.
Hı hı.
Bunlar erkeğin kaçırılması gereken şeyler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bize de baktığımızda aslında bizde artık Hı hı.
Bizde de öyle zaten. Bizde de yani doğuda mesela et tüketimi çok fazla hayvansal gıda.
Hı hı. Hı hı.
Doğu insanında daha çok gözüküyor belki.
Hı hı.
Akdeniz ülkelerinde Akdeniz tipi beslenen zeytinyağlı salata yiyenlerde daha nadir.
Zeytinyağlı beslenen insanlar daha az, değil mi?
Evet.
Evet. Yine işte düzenli beslenmeye, sağlıklı beslenmeye geldik.
Tabii yine diyete geldik. Tabii prostat kanserinde de yine diyete geldik.
Yine diyete geldik. Evet.
Çalışmalar prostat metabolik sorunu olanlarda prostat kanserinin daha hızlı ilerlediğini, tedaviden sonra tekrarlama riskinin daha yüksek olduğunu göstermekte.
Hı hı. Hı hı.
Yine her şey beslenmeye, yaşam tarzına geliyor.
Evet.
Evet.
Peki hastalığın doğal seyri nasıl ilerliyor?
Prostat kanseri başına da dediğim gibi az önce iyi bir kanser aslında. Korkulmaması gereken. Kanserlerimiz çoğalma hızını İkiye katlanma hızı olarak ölçüyoruz. Doubling time. Prostat kanserinde bu 2-3 yıl. Akciğer kanserinde aylarla ölçülüyor. Kolon kanseri de iyi değil. Ama prostat kanseri iyi bir kanser aslında.
Hı hı.
İkiye katlanma hızı 2-3 yıl. O yüzden erken evrede düzgün bir tedaviyle kansersiz sağ kalım 15 yıl %95'e kadar uzlaşabiliyor. Hiçbir kanserde verilmeyen bir oran belki.
Hı hı.